Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Car Dealership'te bir şeyler yapacağız. Neyse. Arkadaşlar ee, şey şimdi oyuna güncelleme geldi, başka bir şeyler. Şöyle Ferrari. Evet arkadaşlar e, şimdi yani e, ben şey gelmiyor, video gelmiyor bir haftadır, nedenini söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey, ben e, okullar açıldığı için bana yasak, yani sadece pazar günleri gelecek videolar ve pazar günleri de gelmezse eğer ya biz ya biz bir yerdeydik ya da başka bir şey olmuştur. Diğer pazarı bekleyeceksiniz. Ve arkadaşlar çok iyisiniz ya, vallahi billahi çok iyisiniz. Kanalın link e, şeyini açıklama kısmına bırakacağım. Arkadaşlar kırk görünme nedir? kırk görünme nedir? Yani arkadaşlar destekleriniz için çok teşekkürler. Bir önceki video yedi görünme almış. Şimdiki video bak arkadaşlar. kırk görünme nedir ya vallahi. Ben size ne diyeyim. Neyse. Arkadaşlar ee, çok sağ olun her şey için. Bu, acaba bu videoda kaç görünme alacak? Arkadaşlar eğer böyle güzel bir görünme alırsak baya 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 öyle böyle değil. Her pazar var ya, resmen on tane video çekeceğim. on video. Aynen o şekilde yapacağım arkadaşlar. Şimdi e, hemen güncellemeye geçelim. Arkadaşlar sadece şöyle bir güncelleme gelmiş. Şuradan biraz şöyle bir güncelleme gelmiş. P'ye basar, basarak e, şey böyle gidiyorsunuz, tamam mı? Ve arkadaşlar eğer mobilden oynuyorsanız şurada bir tane orada e, geri ve öne doğru gitme tuşu vardı ya arkadaşlar. Onun tam yukarısında şu tuş gelecek. O tuşla da e, böyle yanlayabilirsiniz. Ona basıyorsunuz böyle. Ama basılı tutacaksınız. Bize de yani çok bir değişiklik olmuyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ama en iyi bundan ne olur biliyor musun? En iyi ne olur? Ne, ne olur biliyor musun? Ya Tofaş. Tofaş. Gel. Ve ağzına ses ses ses. Arkadaşlar e, ben başka bir video daha yükleyeceğim. Onunla da arkadaşımla beraber çektik. Ama sevindirsiniz gelecek tabii ki. Neyse. Devam edelim. Evet. Geliyor. Tam şurada yanlayacağım. Buraya, buraya da geçelim, ondan sonra yanlayacağım. İnelim bakalım arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar ama bu araba da çok güzel değil mi? Güzel, üç yüz otuz yedi başlıyordu galiba. Aynen. Ya o, yalnız o araba neydi? O araba neydi? <laughs> yüz otuz sekizi gördük. Oha! Oha, yüz kırkı gördük. Arkadaşlar. Bu araba kaç basıyordu? yüz kırkı gördük arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim. Ben bir daha deneyeceğim. Arkadaşlar video öncesi buna bir yanladım var ya. üç yüz altmış döndüm direkt. Ama çok zordu. Bay bayağı basıyorduk o zaman. Üf. Üf. Şuna bak. sekiz. Geliyor, geliyor arkadaşlar. Buradan böyle inince de geliyor mu bakalım. Of, yüz kırk, yüz kırk yediyi gördüm. yüz kırk yediyi gördüm. Bak şurada, şurada, şurada. Kalın ya ka, kaç oldu? Hadi. yüz kırk dokuzu gördüm. yüz kırk dokuz. Vallahi bile yüz kırk dokuz. üç yüz altmış. beş yüz yirmi. Arkadaşlar şimdiki bu videoda ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bir önceki, bir önceki videodan da istiyorsanız arkadaşlar şu neydi böyle duvara vuruyorduk ya, kırılıyordu falan. Ondan da istiyorsanız arkadaşlar bu, e, bu videoya otuz görünme gelirse ve beş like gelirse size bir önceki video gelecek. Hem de bayağı bir tane rebirth atabiliyormuşuz böyle falan. Bir sürü şey öğrendim onun hakkında. Onu da çekeceğim yakında. Arkadaşlar bazılarınız e, şey bunu bu videoyu izleyemeyecek. Çünkü benim yaşımda olanlar okula gidiyor. Hatta bugün izlerseniz izlersiniz yani, yani arkadaşlar. Çünkü pazar. Bana, bana cumartesi diyor. Arkadaşlar ben şeyi açamadım ya. Neydi? Hatırlayamadım. Neydi hani e, sohbet miydi? Neydi abi bak. Neydi lan öyle?
Arkadaşlar bir duraksadım. <laughs> Pardon. Videoda olduğumu unuttum. Arkadaşlar bu arabayı bu arabayı almak için daha e, süre geçti mi, hala var mı onu da bilmiyorum. Bir bakalım. Bir bakalım değil mi? Parça bitti değil mi? Lan! Dur ben. İstediğiniz lan bunu. Delirttin lan beni. Delirttin lan beni. Allah Allah Allah. Girmedi. Çık ya, ben neyle uğraşıyorum? Nelerle uğraşıyorum? Şundan arkadaşlar. Değil mi? Roblox'un yani pardon arkadaşlar. Ses geldi. Tam şu taraf. Size göre bu taraf gibi de gelebilir ama bana göre bu taraf. Oradan biz e, havaya fişek miydi, silah mı sıktılar? Bizim senin üç tane çok var. Aha. İ sekiz de bir efsane. Arkadaşlar arabayla giderken araba çıkartırsam ne olur? Ee, şimdi Mustafa abi vardı bizim. Hatta beş e, bir o, yarım saat önce falan. Ee, şimdi biz ben e, şey yürüyüşe gitmiştik sabahleyin. Sonra e, geldiğimizde Mustafa abileri aradım. Sonra Buğra'ya sordum. Buğra'ya dedi ki çok herkesin adını verdim dedim. Bir şey olmaz. Sonra e, ondan sonra bizim kapının önündeydiler. Orada oturuyorlardı dediler. E, sonra ben de oraya gittim. Orada bayağı oturduk falan filan. Sonra e, birinin arabasına e, bindi Mustafa abi böyle. Ondan sonra giderken bir tane arabayı spamladı. Dünyadan aşağı düştü. Acaba neden? Acaba. Bir dakika, kamera gözüküyor mu? Arkadaşlar. Heh, videodan önce gözükmüyordu da. Bunu bırakıyorum. Arkadaşlar şu anda görmediğinizde ayar yapıyorum. Tamam.
Tamamdır arkadaşlar. E, dondurdum bir şeyi. Mouse'u dondurdum. Şuradan bir yere olsun. Görmedim. Hani kamerayı gördünüz arkadaşlar. Kamerada bağımsız olduğu için şeyde. Burada. Arkadaşlar şimdi hiçbir şey görmüyorsunuz yani. Görmüyorum. Şimdi biraz şöyle alalım. Değil mi? Aynen. Bunu da kullanabilirim. Neyse. Bir şey olmaz. Ee, yani şuradan gidelim. Buradan biraz dolaşalım değil mi? Arkadaşlar şeye mi girsem ya? Özel server'a mı girsem? Acaba? Bir dakika. Hmm, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yok olmuyor. Evet, evet, evet. Traktör gitti arkadaşlar. Traktör şoförleri için özür dilerim. Eee, bunlarla girelim. Ne? Neye girelim? Bir tur girek bir tur. Bir tur girek yeter. <laughs> Higway seçmişler galiba, değil mi? Aynen, Higway seçmişler. Higway mi? Aynen. Yalnız bunlar çok seçti. Ben bittim. Ben bittim arkadaşlar şimdi. Drak'ta direkt çöp olur bunlar. Bunların arabası çok iyi ya. İkinci. Aaaa! Ölüyorum. Full full full. Bak buradan sonra çok pis kaptıracağım. Oo, çok pis kaptıracağım. Bitirdim. En iyi Türk bak. Arkadaşlar bir de Roblox'ta şöyle bir güncelleme gelmiş. Böyle e, şu Sağ tık aynen. Sağ tıkla şuraya geldi mi? Mesela e, sağ tıkla tıkladım, böyle ok geliyor. Ve bu ok şöyle şu işe yarıyor. Şöyle, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şey, yani şuradan böyle seçtim, buraya gittim. Seçtim, buraya döndüm. Buradan böyle bir şeyler yani. Ama ne gerek var değil mi yani? Roblox ne gerek var? Yani bazen arkadaşlar şu mouse'la döndürüyoruz ya. Bazen şöyle gidiyor. E, gidiyor böyle. Böyle biz e, şimdi Osman'la bir tane daha video çekmiştik. Bu videodan sonra o videoyu göreceksiniz zaten. Şimdi ondan başlığında e, şu yanıma arabayı koyuyordu. Sonra e, ben böyle kamerayı çevirdim, bir anda böyle gitti. Sonra böyle bozuldu. Yani kötü şeyler olabilir yani böyle bir şey. Biraz biraz YouTuber'ları düşünün ya. Uç, uç, bir dakika, uç. Uçmuyor mu? Takla. Arkadaşlar bu güncellemeyi de Mustafa abi dedi. Mesela hiç görmezdim yani. Bakmıyorum bile bu oyuna. Bir önceki videoda e, bu, bu oyunda yani arkadaşlar. Çok bir şey yapamadık arkadaşlar ama yani yapacak bir şey yok çünkü. Biz şu gün yeni güncellemeyi gösterdik. Bir o yani. Bir de arkadaşlar yeni güncelleme şeyi yok böyle, dur. Göstereyim arkadaşlar. Şurada burada yazmıyor. Yani burada nasıl, yani şurada e, bunun olduğunu bilmiyordum, P tuşunu falan filan. Ben space diye zannediyordum. Ama burada şöyle yapıyorum. Burada yazmıyor. Güncelleme hani yazıyormuş. Kes burayı, kes. Neyse arkadaşlar ben onun e, diğer YouTuber'lar gibi değilim. Kesmem. Ne bilirsiniz? Ne oluyor lan? Tamam. Lan hayır. Arkadaşlar Discord linki de açıklamada. Söyleyeyim onu da. Discord'umuza gelmek istiyorsanız gelin yani. Niye gelmiyorsunuz lan cidden? Niye gelmiyorsunuz? kırk görünme de iyiydi ya. Ya kral. Arkadaşlar bende ayrımcılık yok. Mesela diyelim e, hepiniz beğendiniz. Sonra başkaları beğenmedi. Beğenenler kral diye bir şey demiyorum ben burada. Sadece e, görün e, kırk kişiye yani izlenen kırk kişi yani var. Onun için kralsınız. Herkes bu videoyu e, bir önceki videoyu izleyen herkes kral. Yani söyleyeyim, hitabı olan olmayan benim için fark etmiyor.
Hayır, başkaları acaba izliyor mudur bakalım videoyu. Arkadaşlar üç abone oldum ama e, o benim arkadaşım. Arkadaşım kırk görünme. Sabit kaldı. Bir bakalım hat yüz otuz yedi görünmeye ulaşmış. Tam toplam. Bayağı iyiydi ama. Arkadaşlar on bir Aralık iki bin on altı tarihinde katıldı diye de annemin e-postasını kullanıyorum ondan dolayı. O yüzden. Yoksa yani o kadar yaşlı değiliz ya. <laughs> Aslında ben ondan ben dört gün önce doğmuştum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna mı gelsek acaba? Gelsek mi gelmesek mi? Araba. Hı? Gelelim mi gelmeyelim mi? Gel gerek mi? Tamam o zaman hadi. Videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Gerek dedi. Araba. Araba işte, ne yapalım. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik.